Dijital Dünya kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 10 üzerinde sistem geri yükleme nasıl yapılır, nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Neden bunu yapma gereği duyarız? Bunu da kısa bir şöyle üzerinden geçmek istiyorum. Arkadaşlar, Windows'umuzda istenmeyen hatalar oluşur zaman içerisinde. Bunlara örnek olarak 32 bit bir işletim sistemi kullanıyoruz ama 64 bit bir işletim sistemine ait bir uygulamayı yüklersiniz. Bundan dolayı da Windows'unuzda arkadaşlar çakışmalar yaşanır. Yani açılışında mavi ekran hataları alırsınız geçici olarak ya da kurduğunuz Windows programı 64 bit olduğu için kurulum sırasında bilgisayarınız bir anda kendi kendine kapanır ya da yeniden başlatılır. Bunun gibi istenmeyen hatalardan dolayı arkadaşlar Windows'umuzu geçmiş bir güne alma ihtiyacı duyarız. Bunun için de öncelikle sistem geçmişi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bilgisayarıma geliyorum. Sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Burada sistem korumasına giriyorum arkadaşlar. Sistem korumasında bu şekilde gördüğünüz gibi burada kullandığımız yerel C diski arkadaşlar şu an kapalı. Bu şekilde sistem geri yükleme yaparsanız hata alırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Öncelikle bunun açık olması gerekiyor. Buradan yapılandır ayarlarına geliyorum. Sistem korumasını aç arkadaşlar. Bunu işaretliyorum. Sonrasında uygula diyorum.
Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi sistem korumasını şu an açık arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu önemli. Bunu kapalı olduğunda genelde %90, %95 hata alırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. O yüzden bunun açık olmasına dikkat edin. Şimdi burada direkt sistem geri yükleme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da oluştur seçeneğine gelip kendiniz el ile de oluşturabilirsiniz. Örnek bir tane gösterelim. Oluştur diyorum. Burada dünya diyelim. Dünya adında bir geri dönüşüm oluşturuyorum arkadaşlar. Burada biraz sizi bekletebilir. Bilgisayarınızın hızına göre bilginiz olsun arkadaşlar. Ama size şöyle bir tavsiyede de bulunayım. Bu sistem geri yüklemeyi, evet şu an gördüğünüz gibi oluşturma yaptık arkadaşlar. Bunu bilgisayarınızı yüklediniz, yeni bir format attınız arkadaşlar. Sıfırdan kurulumu tamamladıktan sonra size tavsiyem böyle bir şeyi ilk başta oluşturmanız arkadaşlar. Neden bunu ilk başta yapmanızı istiyorum? Çünkü bunu ilk başta yaparsanız gördüğünüz gibi şu an bilgisayarımız farz edin ki sıfır kurulum, temiz kurulum arkadaşlar. Herhangi bir virüs yok, bir uygulama yüklü değil. Yani ilk günkü gibi şu an tertemiz. Bundan dolayı bu şekilde bir oluşturma yaparsanız arkadaşlar sizin için her zaman iyi olacaktır. İleride dediğim gibi yüklediğiniz bir uygulama yüzünden ya da bir virüs yüzünden ya da Windows'unuz hasar almıştır. Bundan dolayı geri yükleme ihtiyacı duyduğumuzda arkadaşlar oluşturduğumuz dünya adında bir geri yükleme noktasına geçiş yaptığımızda sorunsuz bir şekilde hem geçiş yapmış olacağız hem de arkadaşlar Windows'umuz ilk günkü gibi sıfır bir şekilde temiz bir kurulum olmuş olacak. Format atma derdi yok. Bilginiz olsun. Bu şekilde temiz bir kuruluma geçiş yapacaksınız arkadaş. Bundan dolayı size tavsiyem ilk bu işlemi yapın arkadaşlar Windows'unuzu kurduktan sonra. Evet, şimdi sistem geri yükleme noktasını oluşturduk. Şimdi sistemi geri yüklemeyi nasıl yapacağız ona geçelim arkadaşlar. Bu işlemi bitirdikten sonra burada sistem geri yükleme üzerine bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi karşıma çıkan pencerede sistem dosyalarını ve ayarlarını geri yükle arkadaşlar. Burada ileri diyorum. Gördüğünüz gibi elle oluşturduğumuz dünya burada arkadaşlar. Bilgisayarımız sıfır olduğu için herhangi bir gördüğünüz gibi geçmişi yok. Kapalıydı da şu andan itibaren ilerleyen zamanlar içerisinde bu tarih geride kaldığı için bize temiz bir kurulum yapacak arkadaşlar. Şöyle üzerine bir kere tıklıyorum.
Bunu yaptıktan sonra burada etkilenen programları tara. Bunu da dikkat edin arkadaşlar, yine aynı şekilde. Şimdi biz yeni oluşturduğumuz için bakalım bize göstereceği bir uygulama ya da herhangi bir Windows yükleme güncellemesi gibi bir şeyler sunacak mı? Gördüğünüz gibi herhangi bir şey sunmadı. Çünkü neden arkadaşlar? Yeni bir yükleme noktası oluşturduğumuz için. Size de tavsiyem bu şekilde yapmanız olacak arkadaşlar. Çünkü yeni format atılmış bir bilgisayarda bu şekilde bir geri dönüşüm oluşturursanız sizin için her zaman avantajlı ve iyi olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Dediğim gibi bir ay kullandınız, 2 ay kullandınız, 3 ay kullandınız, bilgisayarınızda hata aldınız. İşte bu şekilde oluşturduğunuzda sorunsuz bir şekilde geçiş yapacaksınız ve aynı zamanda Windows'unuz ilk günkü gibi temiz olacak arkadaşlar. Evet, burada şimdi kapat diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir etkilenen programım yok arkadaşlar. Güncellemeler de etkilenmiyor. İleri diyorum. Burada gördüğünüz gibi son olarak geri yükleme noktasını doğrulayın diyor arkadaşlar. Burada C'nin üzerine bir kere şu şekilde tıkladıktan sonra burada son diyorum arkadaşlar. Yapalım. Gördüğünüz gibi bana bir uyarı veriyor. Sistem geri yükleme bir kez başlatıldıktan sonra yarıda kesilemez. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum arkadaşlar. Sizin için daha faydalı ve iyi olacağını düşündüğüm için devam ediyorum. Evet diyorum. Bilgisayarımı şu an yeniden başlatıyor.
Evet arkadaşlar, ekranımız geldi. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde sistem geri yükleme başarıyla tamamlandı. 9.20.2020 arkadaşlar, saat olarak da gördüğünüz gibi 10:50 durumuna geri yüklendi. Belgeleriniz etkilenmedi. Gayet başarılı bir şekilde yükleme işlemini tamamlamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine söylüyorum, tavsiyemdir. Windows'unuzu format attığınız sıfır bir şekilde yüklediniz arkadaşlar. İlk yapmanız gereken uygulamalardan biri de dediğim gibi arkadaşlar sistem geri yükleme noktası oluşturmanız. Bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi güncellemelerle de birlikte arkadaşlar sorunsuz bir şekilde yüklemiş olduk. Gayet başarılı bir şekilde de yüklendi. Ve dediğim gibi ileriki zamanlarda Windows'unuz hasar gördüğünde, virüs bulaştığında ya da 32 bit kullanıyorsunuz, 64 bit bir uygulama yüklediğinizde, çakışma yaşadığınızda ekranınız kapanır, Windows'unuz otomatik olarak yeniden başlar ya da geçici mavi hata ekranları alırsınız arkadaşlar. İşte bunların çözümü sistem geri yükleme olacaktır. Bundan dolayı bir geri dönüşüm noktası oluşturduğunuz için de sıkıntı yaşamadan gayet başarılı bir şekilde de bu hatalardan, istenmeyen hatalardan da kurtulmuş olacaksınız arkadaşlar. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve özellikle de desteklerinizi esirgemezseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Vesselam.